Getirmiş olmaz.
Baktım da ben yok abi.
Belki bu bugünkü gazetede. Burada da şeyi var, haberi var.
Ha, telefonda
Ben sana anlatırım. Telefonda var haber.
Gördüm gördüm abi.
Hı hı.
Al bak sana su vereyim abi.
Dankeschön. Eline sağlık. Okul nasıl baba?
İyi.
Yusuf ben şuraya da gidemedim. Yapacak bir şey yok artık. Türkiye'de meslek. Öyle işte. Bazen diyoruz ki ya biz nasıl bir hayatın içine düştük? Bu deprem bize nasıl şeyler öğretti? İnanamazsın. Arkadaşın, dostun, ahbabın, babanın, annenin. Yani inanılmaz büyük bir sınav.
Büyük bir sınav tabii, değil mi? Yani
İşte onun için diyoruz ki yani Allah kimseye böyle kötü günler ne burası için ne Türkiye için hiç kimseye böyle acılar yaşatmasın. Şurada ben babamın ölüm haberini aldığımda ya dedim ben ne yapıyorum ya? Neredeyim ben ya?
babanın cenazesine de gidemedin, değil mi? Buradaydın.
Gidemedim tabii.
Evet, bu geçici oturum olduğu için.
Gidemedim. Tabii ki gitsem gelemeyeceğim çünkü.
Hı hı.
Çocuklarım burada yalnız kalacak. Hani tamam benim babam, atam, canım, ciğerim. O kadar zor süreçler yaşadık ki. İnşallah diyoruz bundan sonrası bizim için hayırlı olur.
Ya en azından evet.
Belki diyor, her şeyde bir hayır olduğuna inanan insanlarız çünkü biz.
Yani.
Allah'a şükürler olsun. İmanlı, inançlı insanlarız. Hani bu şey, bunu yaşamamızın da belki bizim için bir hayır olduğunu düşünüyoruz. Çünkü buradan bunu şu günden sonra siz daha iyi biliyorsunuz. Almanya'nın gerçekten durumu çok zor. Şu yaşanan seçimlerden sonra. 6 Şubat'ta depremi yaşadık biz. Ondan sonraki süreçte yaklaşık 3-4 ay Türkiye'de belirli illerde sağ olsun hayırseverlerin vermiş olduğu evlerde yaşamaya çalıştık. Eşimin kardeşleri burada. Çünkü o zaman bir kolay vize hakkı tanımıştı Almanya Devleti, Federal Almanya Cumhuriyeti. Kardeşleri bize bir davetiye gönderdiler. Onun aracılığıyla vizelerimizi aldık, pasaportlarımızı alıp 2023 Eylül ayında Almanya'ya ayak bastık biz. Hamburg Havalimanı'na indik. Ondan sonraki süreçte tabii ki kayınbiraderlerim bize yardımcı oldular sağ olsunlar. Onlar da belli bir dönem kaldık. Daha sonrasında bir ev bulduk. Orada biraz yaşamaya çalıştık. Tabii ki bu arada çalışamıyoruz. Çalışamadığımız için bazı zorluklar yaşadık tabii. Ondan sonraki süreçte sağ olsun devlet yine bize bir hak tanıdı. Biraz uzattılar. Bizim girişimlerimizle, çabalarımızla çalışma izni alabilmek adına bazı girişimlerimiz oldu Ausländerbehörde'den. Ondan sonraki süreçte bana ve büyük oğluma vermediler ama eşime çalışma izni verdiler. O çalışma süresi içerisinde tabii ki biraz kendimizi toparlayabildik. Daha öncesinde çünkü abilere bakıyordu bize.
Biraz kendimizi toparlayabildik. 10 ay, 11 ay gibi bir süreçten sonra çalışma izni alabildik. Çünkü 3. Duldung uzatmalarından sonra bize çalışma izni verdiler. Bizim evraklarımızı hep aynı dosya içerisinde vermemize rağmen benimle oğlanın, büyük oğlumun evraklarını hiç göremedik. Bizde yok evrak dediler. Sadece eşim için gönderdiler. Büyük bir ihtimal onları el altından yok mu ettiler, kayıp mı ettiler, sümen altı mı ettiler diyelim. Biz tabii o süreçte sevindik. İnsanların da söylemine göre çalışma izni aldınız artık, vergi veriyorsunuz. Çocuklarımız da okula gitmeye başladı. Geldiklerinden zaten hemen bir ay sonra çocuklarımız okula başladı. Biz tam bir şeyleri beklerken hani tamam oturum alabiliriz artık her şey yoluna giriyor derken bize bir aslında böyle bir kağıt yolladı. Ülkeyi şu tarihe kadar terk etmeniz gerekiyordu. Tabii biz avukatımız aracılığıyla buna itiraz ettik. 14 Şubat sabahı bize yabancılar polisi termin vermişti.
Ve bize termin vermişlerdi.
Gelin görüşelim diye. O günün sabahında 8'de terminimiz vardı. Sabah 6.30'da yaklaşık 8-10 tane polis evimize baskın yaptılar. Bize hiç sorgu sual sormadan elimizdeki telefonlarımıza varana kadar el koyup artık onu ne sebepten yaptıklarını bilmiyoruz. Görüntü almayalım diye mi? Ondan sonra bize ne eşimize dostumuza arama fırsatı ne avukatımıza arama fırsatı vermeden hepimizi apar topar bez torbaların içerisinde eşyalarımızı doldurtarak havaalanına götürdüler. Havaalanındaki polise götürdüler. Oradaki süreçte yaşadığımız şeyler yine hoş değildi. Türkçe tercüman vermediler. En önemlisi bu. Biz onlarla işte telefon aracıyla, kendimiz bildiğimiz Almanca, öğrenmiş olduğumuz Almanca kadarıyla ifade etmeye çalıştık.
Kendimizi ifade etmede zorlandık.
Bizim itirazlarımız, yani bu süreçlere şeylere itirazımız sonucunda Ausländerbehörde'den, yabancılar polisinden bir görevli geldi. Bize nasıl davrandıklarını falan filan anlattı. Biz tabii ki iyi muamele görmediğimiz için olanı söyledik. Ve dedik avukatımızla görüşmek istiyoruz. Bizi ta affedersiniz iç çamaşırımıza varana kadar soydular. Bu şekilde arama yaptılar. Eşyalarımızın hepsini karıştırdılar. Özel eşyalarımız, nüfus cüzdanlarımız, Türk ehliyetlerimiz, Türk kimliklerimize dahi el koydular. Sağ olsun orada o gelen yabancılar polisinden gelen görevlinin sayesinde avukatımıza ulaşabildik. Buradaki yakınlarımıza ulaşabildik. Onlar avukatlarımıza irtibata geçip yaptıklarının yasal olmadığını, bu şekilde gönderemeyeceklerini onlara bir şekilde izah etmişler, mahkeme kararı çıkarmışlar. Bizi yabancılar polisinde ilk defa uyarı almamıza rağmen iki defa bu insanlar red gördü. Biz bunlara iki defa red verdik ama gitmediler diye göstermişler. Böyle bir şey yok aslında. Tabii ki oradaki mahkemede 3 tane hakim bizim gitmememiz için karar vermişler sağ olsunlar. Biz uçakta, Türk Hava Yolları'na ait uçakta otururken avukatımızın gayreti, yakınlarımızın gayreti ve mahkemenin kararıyla uçaktan tekrar indik. Şu an Pinneberg'deki evimizdeyiz. Bize Mart ayının, yani 2025 Mart ayının 19'una kadar süre verdiler.
O sürede biz kendi gönlümüzce artık ülkemize gitmek istiyoruz. Kimsenin bu duruma maruz kalmasını istemiyoruz. Bu durumda bizim durumumuzda, konumuzda olan insanlar için bir uyarı niteliğinde olsun diye bunları söylüyoruz. Ve maddi manevi her türlü desteğe, yardıma ihtiyacımız olduğunu, hayırseverlerin önümüzdeki şu Ramazan günlerinde bizi unutmayacaklarını düşünüyoruz. Evimiz yıkıldı. Biz kendimizi kurtarabildik. Ben, eşim ve küçük oğlum kendi evimizdeydik. Büyük oğlumla küçük oğlum da anneannesi de kalıyorlardı okulları yakın diye.
Büyük.
O ev yıkılınca tabii ki benim ortancı olan enkazın altında kaldı. 10 saat sonra onu çıkarabildik çok şükür sağ salim. Kolunda bazı hasarlar falan oluşmuştu. Ama çok şükür şimdi iyi. Çok kötü süreçler yaşadık. Çok akrabamızı, eşimizi, dostumuzu kaybettik. Türkiye'de bir dikili ağacımız yok.
Biz buradan gittiğimizde kalacak yerimiz yok. Kayınvalideme sığınacağız. Hani maddi olarak bana destek hani çıkarlar diye bekliyorum yani. Karı koca robot gibi çalışacaksın. Geçimini ancak sağlayacaksın. Eğer karı koca çalışmazsan aç aç olarak burada yaşıyorsun. Hiç de bekledikleri gibi bir Almanya değil burası.
Yani Almanya'yı çok gözlerinde büyütmesine gerek yok insanların.
Yani buranın parası birikim yapabiliyorsan bir tek senin Türkiye'nde değerli. Onun haricinde burada aldığın asgari ücret 1600-1700 euro zaten senin ev kiranı karşılıyor.
1,5 senede Almancayı birazcık öğrendim. Ama arkadaş edinmedim. Yani buradaki çocuklarla çok uyum sağlayamadım. Hatay'a gidip orada okumak istiyorum. Çünkü orada kendi dilim ve kendi kültürümdeki insanlarla tanışmak daha iyi.